Stresliyken elin farkında olmadan cips paketine gidiyorsa sorun iradende değil. Beynin resmen seni buna zorluyor. Gelin şimdi bilimsel sebeplerini anlatalım. Stres altındayken beynimiz kortizol hormonu salgılıyor. Kortizolun görevi ne? Enerji depolatmak ve hayatta kalmamızı sağlamak. Beyin bu yüzden diyor ki şu an kriz var, hemen enerji lazım. Ve hızlı enerji deyince de hemen aklına cips, çikolata gibi şeyler geliyor. Çünkü bunlar en kısa yoldan enerji demek. Çikolata, cips gibi yiyecekler beynin dopamin sistemini çalıştırıyor. Yani ye, iyi hisset ve biraz rahatla. Ama bu rahatlama çok kısa sürüyor. Dopamin düşünce ne oluyor? Bir tane daha yesem mi? İşte o kısır döngü böyle başlıyor. Stres sadece biyolojik değil, duygusal bir boşluk da yaratıyor. Yalnızlık, kaygı, bunalmışlık ve çoğumuzun beyninde şu kayıt var. Yiyecek eşittir ödül, o da eşittir rahatlama. Çünkü çocukken susunca süt, ağlayınca bisküvi, başarınca çikolata alıyorduk. Yani abur cubur farkında olmadan kendini avutma aracına dönüşüyor. Peki stresliyken neden sağlıklı şeyleri seçmiyoruz? Çünkü stres altında beynin mantık merkezi olan prefrontal korteks devreden çıkıyor. Beynin resmen acil durum moduna geçiyor. Bu modda uzun vadeli düşünmek yok. Bu bana iyi gelir mi yok. Sebze meyve ise bu testte sınıfta kalıyor, cips çikolata geçiyor. Peki bunu nasıl durdururuz? Gerçeği söyleyelim, irade tek başına yetmiyor. En iyi işe yarayan şeylerin başında stres yönetimi geliyor. Bunun yanı sıra eve abur cubur sokmamak ve bunun yerine sağlıklı atıştırmalıklar almanız gerekiyor. Çünkü göz görmezse beyin de istemez. Sonuç olarak stresliyken abur cubura yüklenmek bir zayıflık değil, bu beynin hayatta kalma refleksi. Peki şimdi söyleyin, stresliyken sizi en çok mutlu eden yiyecek hangisi?